Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizinle beraber hipnoz videoları izleyeceğiz. Ve başlayalım.
Test etmek için başlıyoruz. Gözlerini 30 saniye boyunca ortadaki siyah noktadan ayırma.
Evet arkadaşlar, bakın siyah noktaya ve etrafınıza bakın. Ben de bakıyorum bu arada. Gözlerinizi ayırmayın bu arada arkadaşlar siyah noktadan.
Ve şimdi Van Gogh'un bu inanılmaz tablosuna bak.
Oo, etrafı.
İnanılmaz değil mi? Başka bir deneyime geçiyorum. 45 saniye boyunca gözlerini ekranın ortasından kaçırma. Sonra etrafına bak veya bir şeyler okumaya çalış.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 13, 14, 15, 6, 27, 8, 9, 40, 41, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 9, 60, 61, 62, 63.
Hazır mısın? Şimdi etrafına bak. Yanındaki eşyalar kımıldıyor gibi değil mi?
Kımıldıyor. Kımıldıyor.
Başka bir deneyime geçiyoruz. Bu tamamen değişik olacak.
Arkadaşlar, video bu kadar. Hadi bay bay.
Ortadaki kırmızı